Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çarşı gezmesindeyiz. Şöyle size girdiğimiz mağazalardan görüntüler çekmek istiyorum. Şu anda Woolworth'tayız. Şöyle hemen girişte mayolarla başlıyoruz. Mayolarla başlıyoruz şu anda çekimlerimize. Şöyle saç bandajları var. 1.50'ymiş. 1.50'den itibaren daha doğrusu başlıyormuş. Şöyle her renk şal, bandaj var. Şöyle güzel bir tulum var arkadaşlar. Göstereyim. Evet. Güzel bir tulum. Ne kadarmış fiyatı? 15 euroymuş. Onun siyahı da var. Şöyle arkadaşlar. Evet. Burada mayolar var. Yine 4 euro. Şöyle güzelim elbiseler var. 13 euro. Evet, şöyle annem güzel bir bluz gösteriyor. Ne kadarmış fiyatı bunun? 7 euro mu? Evet, 7 euroymuş. Şöyle onun yeşili de var. 8 euro. Rengarenk elbiseler. Şöyle kot tarzında bir ürün var. O da 15 euro. Şöyle kot pantolonlar var arkadaşlar. 13 euroymuş kot pantolonlar.
Şunlar daha
Şöyle boydan göstereyim. Evet, şöyle şunların dokusu yumuşacık arkadaşlar. Sanki streçli gibi. Bunlar çok rahat oluyor. Size streçli olursa 13 euroymuş. Şöyle arkadaşlar sütyen tarzında kısa atletler 4'er euroymuş. Şöyle her renkleri var. Göstereyim size. Pembesi, beyazı, siyahı, her renk var. Altıda külotları var. Her renklerden var. Şöyle geçelim.
Şöyle sütyen fiyatları 7 euro civarında. Şöyle gecelik tarzında bir şey var. O da 10 euroymuş. Evet, şöyle göstereyim. Bunlar da pijama takımları 12 eurodan başlıyormuş. Pijama takımları şöyle rengarenk olanı var. Şöyle uzun olan var, gecelik gibi. 7 euroymuş o da. Evet, şöyle. Burada da devam ediyor. Şöyle kısa tişörtler, pijamalar var. Şöyle. Şöyle Disney kahramanları var. Tom ve Jerry 12 euro. Şöyle kısa şortları var. Evet. Şort ne kadarmış fiyatı? Fiyatını bulamadık. Evet, 7 euroymuş şortlarda. Evet, burada külotlar var. Kaç tane varmış? Şimdi 2 adet külot 6 euroymuş. Evet. Şöyle rengarenk çoraplar. 2 adedi 3 euroymuş. Bir 4 adedi var. 4 euro. Tanesi birer euroya geliyor. Şöyle babet çoraplar 3 adet 3 euro. Pardon, 4 euroymuş. Şu 3'ü görünce 3 euro zannettim. 4 euro. Evet. Her renkleri var. Babet çorapların. Şurada güzel desenli olanı varmış. 4 euro. Biri beyaz. Biri kırmızı. İçlerinde herhalde ikişer tane var. Evet. Külotlu çoraplar. Bu 5 euro. Diğerleri ikişer euro. Şöyle göstereyim. Kısa çorap gibi bunlar. Erkekler için pijama takımları 12 euroymuş. Sadece pijama altı. Şöyle göstereyim. Külotlar ne kadarmış? 8 euro. 2 adeti böyle.
Erkek çorapları 3 adeti 4 euroymuş. Şöyle pijama takımı 12 euro. Şortlu. Şöyle bebek kıyafetleri 5 eurodan itibaren başlıyormuş. Şöyle göstereyim. Şöyle çocuk külotları mesela ne kadarmış fiyatı? 3 euroymuş. 4 adeti. Erkek külotları ne kadarmış? 3 adeti 3 euroymuş. Evet, böyle rengarenk külotlar. Şöyle ayakkabı bölümüne geldik. Şöyle çocuk ayakkabıları 6 euro. Şöyle yine çocuk ayakkabıları 6'şer euro. Biraz bayan işleri, bayan işi biraz büyük. O da 6 euro. Bunlar hep 6'şer euro. Terlikler ne kadar? Bir bakalım. Terlikler de 5 euroymuş. Çocuk terlikleri şöyle. Evet. Şöyle plastik bayan terlikleri 6 euro. Şöyle göstereyim. Şımbıl şımbıl boncuklu. Evet. Şöyle geçelim. Bunlar 8 euroymuş. Şöyle 37 numara, 36 numarası da var. Evet, bunlar da 5'er euro gösteriyor. Parmak arası olanlar var. 3,5 euro. Evet. Almanya'da gezer terlikleri var. Ne kadarmış? Hemen size fiyatını göstereyim arkadaşlar. Göremiyorum. Evet, 5 euroymuş gezer terlikleri Almanya'da. Şöyle yatak örtüsü var. Yatak örtüleri de 4 euroymuş. İndirime düşmüş. Evet. 4 euro. %200 santimmiş. Tek tek yataklık herhalde bunlar.
Evet, bunlar da 180'e 200'müş. Şöyle sabunluklar var. 4 euroymuş sabunluk. Şöyle her çeşidi var. Rengarenk. Bunlar ikişer euro gösteriyor. Şöyle 10 adet permatik 1 euroymuş. Evet, şöyle gösterelim. Parfümler burada biraz ucuz. Evet, parfüm. Bunlar bayan parfümleri. Evet. Fiyatlar bu şekilde parfümlerin. Makyaj ürünleri böyle göstereyim size. Bayanlar bilir zaten neyin ne olduğunu. Ben anlamıyorum. Bunlar da makyaj aynaları. Şöyle borcamlar var. 2 adet 10 euroymuş. Gayet güzel duruyor borcamlar. Her çeşidi var. Hepsi 10 euro. Yuvarlak olanlar da var. Böyle. Bunlardan güzel pasta olur. Evet, fırına falan giriyormuş zaten. Görüyorsunuz. İkişer adet, hepsi 10 euroymuş. Şöyle tahtadan olanlar var. Bunlar böyle bir şey pişirdiğin zaman koymalık. Servis tabağı gibi 8 euroymuş bunlar da. Evet, şöyle mesela güzel bir börek falan yaptığınızda koymalık. Servis tabağı. Oda parfümleri 2,5 euro. Böyle göstereyim. Oda parfümleri 2,5 euro. Şöyle saklama kutuları var. Bezden 3 euro. Şöyle boyutlarını da göstereyim. Dolapların içine böyle koymalık. Güzel saklama kapları. Her renkleri var. 4 euro. Şu üstteki 2 euroymuş.
Şöyle 16 adet temizleme bezi 6 euroymuş. Bayağı ucuz. Her renkleri var. Şöyle sünger kaç adet? 24 adet sünger 1,5 euroymuş. Şöyle güzel bir fön makinesi var. 35 euroymuş. Şöyle maşa. Tam bayanların seveceği bir tarak. O da 25 euroymuş. Evet, şöyle tatil için götürebileceğiniz bir fön makinesi ufak 10 euro. Tıraş makineleri 10 eurodan başlıyor. 13 euroya kadar gidiyor. Şöyle saç maşası. Kendi siyah, kutusu da siyah, hiç belli olmuyor arkadaşlar. <laughs> 15 euroymuş o da. Bir başka saç maşası, o da 13 euroymuş. Şöyle Tefal'ın ütüsü var, buharlı. Tefal'ın ütüsü 25 euro. Şöyle göstereyim. Eldivenler var. 7 euro. Şöyle kahve makinesi 50 euroymuş. Severin marka. Yine şurada bir kahve makinesi var. O da 17 euro. Woolworth'un kendi markasıymış bu da. Evet, bu da Woolworth'un kendi ütüsü 17 euro. Şöyle yumurta haşlama aparatı 12 euroymuş. Mikser o da 25 euro. Şöyle böyle bir mikser var, o da 25 euroymuş. Ekmek kızartma makinesi 25 euro. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle bir ufağı var, o da 15 euro. Şöyle sebze doğrama aparatı 50 eurodan 25 euroya düşmüş. Gayet güzel. Şöyle geçelim, başka ne var? Bunlar da gene kahve makineleri. Şöyle kettle var. Kettle'ın fiyatı 13 euroymuş. Evet arkadaşlar. Şu yine burada bir kettle var. 1.7 litreymiş. Bunun fiyatı da 20 euroymuş. Şöyle tencereler var. 17 euro. 15 euroya var ufakları. Şöyle büyükler 15 euro.
Şöyle tam 2 kişilik bir pilav yapmak isterseniz pilav tenceresi gibi olur. 8 euroymuş. Şöyle ufak robot var, elden çekmeli. O da 5 euroymuş. Şöyle ufak ekmek yapmak için kap var. Evet, pasta kapları ne kadarmış? 8-7 euroymuş. Şöyle tavaları göstereyim size. Tavalar 15 eurodan başlıyor. 17 euro, 15 euro, 12 euroya kadar fiyatlar değişiyor. Özelliklerine göre 8 euroya ufakları var. 6 euroya var. Evet. Her çeşit tava var. Borcamlar var. 7 euro. Borcamlar. Şöyle tek kişilik bir yumurta pişirmek isterseniz ufacık bir tava var. 3 euroymuş. Şöyle tepsi altına koymak için aparat var. Tepsiyi fırından çıkardığınızda koymalık. 2,5 euroymuş o da. Şöyle süpürge. O da 60 euroymuş. Gayet güzel gözüküyor. Evet, şöyle değişik değişik olan markalar var. Hepsi 60'ar euro. Şöyle saklama kapları. Ufakları 2,5 euro. Büyükleri 5 euro. Daha büyükleri 6 euro. Civarında değişiyor. Şöyle ilaç kutusu yapmalık. Şöyle ufak plastik kutular var. 1'er euro. Evet, bunları her şey yapabilirsiniz. Şöyle 2 euro. Birini açalım. İçi boş böyle kutu. Her şeyi koyabilirsiniz. Evet. 2'şer euro. Şuna mesela kaşar peynirlerini koyabilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Dilimli kaşar peynirleri. Koymalık güzel olur. 2 euroymuş. Mercimek, çay falan koymalık. Aparatlar var. Üstü kapaklı. Şöyle gösterebilirim. Evet. Onlar da 3 euroymuş. Şöyle bakacak olursak burada yine böyle büyük bir saklama kabı var. Kapaklı. Kocaman. 7 euro mu? Şu 7 euroymuş. Evet, 4 euro var. 1,5 euro olanları var. Evet, şöyle daha büyük olanları var. Çamaşırlık kirli sepet bunlar herhalde. Evet, bunlar daha büyük.
Şöyle süzgeçler var. Süzgeçler 1,5 euroymuş. Göstereyim. Evet, süzgeçler 1,5 euro. Bunu yerine koyalım. Evet, şöyle muz saklama aparatı. O da 1 euroymuş. Evet, şöyle güzel yine 5 adet ürün var. Böyle göstereyim. Zebzelik 5 adet ürün. Şöyle yine saklama kapları var içerisinde. Evet, şöyle gösterelim. Evet, şöyle dekorlardan göstereyim size. Güzel dekorlar var. Evet, şimdi bu mağazadan çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Size daha birçok ürün var, gösteremedim. Bunları da bir dahaki sefere gösteririm. Evet, bu videomuz da buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün bir Türk Export'undayız. Şöyle size buradan da ürünleri göstermek istiyorum. Şöyle fritüsler 45 euroymuş. Şeflerin marka. Şöyle geçelim. Şöyle hamur karma makineleri 69 euroymuş. Şöyle pizza tavası. Neymiş markası? Homex Keramik 59.99'muş. Şöyle büyük tavaları var. Onlar da 38.99'muş. İçerisinde yemek yapabilirsiniz. Börek pişirebilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Bu da 35 euroymuş.
Evet, şurada çaydanlıklar bakalım. Çaydanlıklar da 39, 99, 45 euroymuş. Evet, bunlar 15 euro indirimdeymiş. Böyle ufak boy çaydanlıklar 28,99. Evet, şöyle gösterelim. Bunlar da 17,99'dan itibarenmiş miniler. Şöyle Arzum'un çaydanlıkları, onlar da 45 euroymuş.
Normal şey.